Arkadaşlar merhabalar. Videoya başlamadan önce kamu personel alımlarıyla alakalı güncel bilgilendirme ve duyurulardan haberdar olmak için kanalımı takipte kalabilirsiniz. Ayrıca bu süreci tek başıma yönetmekte zorlanıyorum. Alımları takip edemiyorum. Bu noktada bir bilene ihtiyacım var diyorsanız ücretli K P S S koçluğu için iletişim numaram WhatsApp videonun açıklama kısmında mevcut. WhatsApp üzerinden detaylar için iletişim kurabilirsiniz. Evet, geçtiğimiz günlerde Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından öğretmen ve çocuk gelişimcisi alımı yapılacak, bununla alakalı duyuru yayınlanmıştı. Ve bu da duyuru bugün itibariyle resmi gazetede de yayınlanmış oldu. Detaylarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle okul öncesi öğretmenliğinden sekiz, çocuk gelişimcisi alanından da bir kişi, toplamda dokuz personel alınacak. Başvuru şartları neler? altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu kırk sekizinci maddesinde belirtilen şartları taşıyor olması lazım. Üniversitelerin lisans düzeyinde eğitim veren tablodaki bölümlerin birinden mezun olması gerekiyor. Öğretmen için iki bin yirmi dört yılında yapılan kamu personeli seçme sınavının K P S S P yüz bir puan türünden en az altmış puan almış olması gerekiyor. Çocuk gelişimcisi için iki bin yirmi dört yılında B grubu kadrolar için yapılan K P S S seçme sınavı P üç puan türünden en az altmış puan almış olması ve pedagojik formasyon belgesine sahip olması gerekiyor arkadaşlar. Ortaöğretim alan öğretmenliği tezsiz yüksek lisans, Milli Eğitim Bakanlığı ile Yükseköğretim Kurulu işbirliği ile açılan pedagojik formasyon ve kre-, otuz üç kredilik yükseköğretim sınıf öğretmenliği sertifika programlarından herhangi birini başarıyla tamamlamış olması gerekiyor. Adaylar sadece bir ünvan için başvuru yapabilecekler. Peki başvurular ne zaman? Başvurular yirmi üç Mayıs tarihinde başlayacak, on Haziran tarihinde sona erecek. Başvurularınızı burada belirtilen sinav nokta diyanet nokta gov nokta tr internet adresi üzerinden online olarak yapabileceksiniz. Şartları uygun arkadaşlar başvurularını yapabilir. Hepinize kolaylıklar diliyorum.